Mesela ben noktaya ilk girdiğim zamanda e, iş tecrübesi olarak çok düşük seviyede bir tecrübem vardı. Hatta e, mobil yazılım konusunda daha evvel geçmişim yoktu. Yani profesyonel bir şirket altında çalışmamıştım. Sadece evde işte kendi yazdığımız oyun amaçlı veya deneme amaçlı tatmin edici şeyler yapmıştık. Buraya girerken ki ilk e, iyi izlenim şuydu. Üniversite döneminde yaptığınız işler, yaptığınız projeler, katıldığınız gruplar vesaire. Ben hani şunu söyleyebilirim ki buraya girmemdeki en büyük etken şuydu. Grup çalışmasında bulunduğum bir sürü aktivite vardı benim. Ee, bunların sayesinde işte ki burada çalışmanız tamamıyla buna bağlı. Ya tekil çalışmak değil, tamamıyla diğerleriyle beraber olan koordinasyonunuz. Ee, hiç unutmuyorum buraya gelirken işte ya yazılım tamam var okey ama acaba işe hazır mısın? Ya da çalışma disiplinine hazır mısın? Sorulardan biri şuydu işte e, hatırlayabildiğim kadarıyla. E, bulunduğun aktivite nelerdi? Grup e, bir topluluğa üye miydin vesaire? Evet dedim, hani yaklaşık olarak işte dört senedir hatta kuruculuğunu yaptığımız bir motor sporları topluluğumuz vardı. Burada e, ünü hazırlık sınıfında kuruldu. Hazırlık sınıfından sonra e, şu anda devam ediyor. altı senelik vesaire bir grup var. Burada elde ettiğimiz tecrübeler şuydu. Yarışlara vesaire gidiyorduk. Burada yüz iki yüz kişilik bir kadrodan bahsediyoruz. Buranın işte koordinasyonu vesairesi. Tamamıyla oradaki yönetim vesaire. Buradaki iş dünyasıyla örtüşüyor. Onu söyleyebilirim. Üniversitede kısacası etkinliklere, topluluklara katılsınlar. Faal bir şekilde görev alsınlar. Bu kadar.
Mesela benim iki önceki iş görüşmemde de Özberk de bulunmuştu. Acaba o nelere dikkat etti bence?
Ha. <laughs> Ben bu sefer geçmişte ne yaptığına dikkat ettim. <laughs> Çünkü tecrübeli bir arkadaş arıyorduk. <laughs> Berk'in zaten e, mevcut e, iş görüşmesine geldiği zaman markette olan uygulamaları vardı. Telefonunda yaptığı uygulamalarla beraber geldi. Bize hepsini gösterdi. Biz hepsini gördük. Kaynaklarını vesairesini sunma, yani A'dan Z'ye yaptığı uygulamanın hepsine e, biz ondan istedik. O bizle paylaştı. Bir de e, biz burada kendimiz şöyle bir standart uyguluyoruz. Case uygulaması yolluyoruz arkadaşlara. Ki bu hani iyi gördüğümüz kişileri yolluyoruz. Onlardan istediğimiz birkaç temel bir şey var. Bir mobil uygulama istiyoruz onlardan. Çok basit ama. Orada işte trick üç nokta var mesela. O üç noktayı nasıl yaptığına bakıyoruz burada. Kodda nasıl bir, nasıl bir geliştirme yapmış ve bunu ne kadar sürede yaptığına bakıyoruz. Biz kişileri yolluyoruz. Onlar bir günde, yarım günde, kimi bir buçuk günde, kimi beş dakikada atıyorum. Bize dönüş yapıyorlar. Ben uygulamayı bitirdim. Buyurun A P K'sı. Android mesela diyelim. Veya projem budur. Çalıştırıp bakıyoruz biz burada. Ee, arkadaşlara isterse burada kod yazmasını, hani ortamı yoksa geliştirme ortamı. Burada oturup onlara bilgisayar veriyoruz. Serbest zaman, internet var. Ee, araştır. İstediğin gibi rahat ol. Yeme içme vesaire. İstediği gibi rahat olmasını istiyoruz. Burada geliştiriyor arkadaşlar. Yetmezse eve gidiyor. Daha sonra bizi yolluyorlar.
Biz de ona göre karar veriyoruz. İş alım süreci bu şekildeydi mesela örnek verecek olursak. Tabii bir de e, bu teknik kısmı, diğer insani değerleri, işte kişisel gelişim vesairesi, onlar insan kaynakları tarafından profesyonelce elden geçiriliyor.